Ne yapacağım ben de şaşırdım. Neye dokunsam kırılıyor, taşa bassam toz oluyor, suya girsem buz oluyor. Herkes biri dokuz yapıyor, bizim dokuz topuz oluyor, iniyor başımıza.
Topuzlar yesin başını! Seni doğuracağıma taş doğursaydım! Yetti gayrı, git başımdan! Seni çekecek derman kalmadı bende!
Anaların hası nerelere giderim ben? Ocağımı yurdumu bırakıp nerelere giderim?
Cehenneme kadar yolum var! Benden atla da nerede patlarsan patla! Herkeslerin evladı mert, sense dert üstüne dert!
Vah benim çileli başım vah! Arkadaşlar gülmede sefada, Sakar Nuri ise cefada. Of, of, of ki of! Dünyanın meymenesi ben miyim be?
Sensin ya! Doğduğun gün güneş tutuldu. Kırkında dere kurudu. Hamama vardın, harman tutuştu. Askere gittin, muharebe çıktı. Köye döndün, sel bastı, ekine kıran girdi. Salgın çıktı, insana kıran girdi. Git, git başımdan da ben de oh diyeyim, yetti gayrı, yetti!
Anamsın, başımın tacı, gönlümün yoldaşısın. Ver elini öpeyim de helallaşalım. Oh!
Of, of, nasırım, nasırım, yıkıl, yıkıl, git gelmez ol inşallah! Gidişin olsun da gelişin olmasın!
Of, anam yapma kafam, of kafama gelecek, yapma! O ne baksın ulan?
Sen de arkana baksana lan!
Oh, amanın Veli!
Ulan Nuri!
Ne arıyorsun burada?
Seni almaya geldim lan, İstanbul'a gideceğiz!
Defolun! İkiniz de defolun!